Merhaba, ben Mehmet.
Merhaba, ben İpek.
Bugün sizlere Mehmet İpek Mimarlık'tan bahsedeceğiz.
Mehmet İpek Mimarlığı'nın kurucu ortaklarından iç mimar İpek Güneş.
Ben Mehmet Güneş, mimarım. Mehmet İpek Mimarlığı'nın kurucu ortağıyım.
Hacettepe Üniversitesi'nden mezun oldum. İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünden.
Viyana Teknik Üniversitesi'nde aldım mimarlık eğitimimi.
İstanbul'da, İstanbul'un dinamiğiyle birlikte çeşitli projelerin canlı bir şehrin gerektirdiği şekilde biz de kendi firmamızı, dinamik oluşumumuzu ve tecrübemizi yeniden kendi müşterilerimize yansıtmak istedik. Bu sebeple hayalimiz olan Mehmet İpek Mimarlığı'nın oluşumlarını İstanbul'da atmış olduk.
Biz Mehmet İpek Mimarlık olarak hem mimari hem iç mimari hizmet veriyoruz. Mimari kısmına daha çok değinmek isterim. Bir projenin ruhsatlandırma aşamasından başlayarak avan proje, kesin proje, uygulama projesi kısımlarına tamamlayarak aslında projemizin yapı ruhsatını almış oluyoruz.
İç mimari proje başlangıçlarımızda şu yolu izliyoruz. Tabii ki öncelikle burada verdiğimiz hizmet dolayısıyla müşterinin hayal ettiği, günün sonunda olmak istediği yeri en başında onunla tanışarak her türlü talep ettiği, hayal ettiği birçok parametreyi topladığımız bir başlangıç konuşması yapıyoruz. Bunun akabinde bu maddeleri toparlıyoruz ve tasarımda matematik ve yetenekle, hayal gücüyle bir entegrasyon sağlıyoruz. Bununla birlikte projemize start veriyoruz. Özgün tasarımlarımızı oluşturduğumuz, tüm tasarım ilkelerinin bulunduğu bir harita çiziyoruz.
Bir projeye başlarken aslında öncelikle hedefimiz aidiyet duygusu oluyor. Bu da müşterilerimizle ilişkilerimizin kuvvetli olmasını sağlıyor. Ve bunun sonucunda da onların mutlu, huzurlu ve güvenli bir şekilde yaşayabilecekleri mekanlar ortaya çıkarıyoruz. Bir mimari projeyi ilk başladığımızda önce tabii arsaya gidiyoruz. Arsayı görmek gerekiyor. Rüzgar yönü, güneş yönü, bunlar çok önemli bizim için. Arsayı gördükten sonra gerekli harita belgeleri de elimize ulaştığında biz de arazi modellemeye başlıyoruz. Arazi modellemesi ve ardından avan projeleri çalıştıktan sonra müşteriye projemizi nereye oturttuğumuzu, ne şekilde konumlandırdığımızı, içeride ihtiyaca göre hangi mekanları oluşturduğumuzu anlatıyoruz. İşin sonucunda yapı ruhsatını aldıktan sonra da müşterimiz hızlı bir şekilde projesine başlayabiliyor.
Müşterilerimizle ara ara kritikler yapıyoruz. Özellikle istediği, olmazsa olmaz dediği noktalarda tabii tasarımlarımızı da o yöne çeviriyoruz. Sonuç olarak müşterinin memnun olduğu, birebir hayal ettiği, belki de tüm bu yolda acaba burası olmamalı mıydı diye bizimle aksi düşündüğü noktalarda elinize sağlık sonucunu alınca tüm müşterilerimizde, tüm bu proje sonucunda bir aile oluyoruz.